Evet, burada bugün burada bulunan köylüleri mutantlayacağız. Ama oyunumuzda artık bir değişiklik oldu. Artık mutant yapma eşyaları satılmayacak ve buradaki mutant eşya satan köylüler gitti. Yarışmacılarımız bu eşyaları kendi elleriyle almak zorundalar. Bu mutant yapma eşyaları madende bulunan mutant korkunç yaratıklardan düşmekte ve bu yaratıkları kesmek hiç de kolay değil. Ve bu yaratıkları keserken kullanacakları eşyalar da
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
rastgele verilecek. Artık yarışmacılarımızın şansına ne gelirse. Ödülümüze gelirsek, eğer öyle hemen size göstereyim. Şuradan çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir adet ultra süper muhteşem lüks bir villa bulunmakta. Havuzundan tutun sinema odasına kadar her şey bulunmakta. Siz kimi tutuyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anda evi gezdirirken de beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız bu kapışmalardan ilk siz görürsünüz ve yorum atarsınız ve yorumunuz da videoya çıkar. Aynı şekilde abone olursanız da isminiz çıkar. Çekiliş yapalım diyenler de beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Brawl Pass çekişi isteyenler kendini bir belli etsin bakalım. Şöyle evimiz bulunmakta. Kocaman süper lüks bir villa. Bakın her şey var. Burada arkada güzel bir havuzu var. Böyle güneşlenmelik yerler, yatak odası, kocaman güzel bir villa. Artık bunu kazanan kendisi bir ev vlogu yapar. Şimdi yarışmacılarımızı bekleyelim. Hop şöyle inelim bakalım. Hop.
Hadi bakalım şöyle gidelim. Motorumuza binelim. Çok güzel yeni bir motor aldım. Süper gözüküyor. İşte bu. Şimdi hızlıca buna bir bineyim. Hop şöyle. Evet, anahtarını da taktık. Şimdi bas gaza. İşte bu. Hop şöyle. Oy oy oy, içeriye girdik. Dur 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 dur. Hop indik. Güzel. Güzel oldu, güzel oldu. Enes satıcılar?
Kardeşim gel buraya.
Enes satıcılara ne oldu?
Kardeşim artık satıcılar yok.
Ne? Ne yapacağız peki?
Kardeşim artık aşağı ineceksiniz. Yaratıklarla büyük bir savaş gerçekleştireceksiniz. O yaratıklardan düşen mutant eşyalarla birlikte buradaki köylüleri mutantlayacaksınız.
He?
Oy, bir şey diyeyim mi? Ben de maden kazmaktan artık çok sıkılmıştım. Artık yaratıklarla dövüşeceğim ha. Çok iyi, çok iyi, çok güzel fikir bence. Çok sevdim bunu. Enes zengin nerede?
Kardeşim bilmiyorum ama şu motorunu bir kaldır.
Tamam ya, Allah Allah. Hop şöyle şuraya koyalım. Allah. Enes bozduk senin yüzünden. Hop şöyle şuraya park edelim. Nasıl?
Güzelmiş güzel.
Evet evet.
Of ya, ne yaptın Hacker? Yapabildin mi? Ay bunlar ne?
Şu an Enes'in virüs sistemine girmeye çalışıyorum. Antivirüsünü kırdığım zaman buradaki şans iksirini Enes'in hile sistemi fark edemeyecek ve sen de bu şans iksirinle birlikte çok güzel madenler bulabileceksin.
Hadi ya, hadi hadi, vallahi çok istiyorum ya. Neyse ben bunu yanımda götürüyorum. İçip götürüyorum, sen ayarlarsın o zamana kadar.
Denemeye çalışacağım. Param peki?
Paran tamam, paranı vereceğim, merak etme. Hadi bakalım. Şimdi şu şans iksirini bir içelim. Şöyle kaç dakika? 5 dakika, tamam, 5 dakikada bizce çok iyi şeyler olabilir. Oo. Oh, çok güzel oldu. Evet, selam. Ha? Satıcılar nereye gitti? Oy, bu motor kimin?
Benim.
Güzelmiş. Evet, Enes, satıcılar nereye gitti?
Kardeşim artık yaratık öldürmen gerekecek.
Tamam, öldüreyim. Peki nereden gideyim?
Başlayacaksın.
Evet, ben başlayayım, zamanım kısa. Hadi bakalım, ödülümüz ne peki?
Ödülünüz bir villa.
Ne?
Ne? Bir villa mı?
Oy, en çok istediğim şey bir villaydı. Tamamdır tamamdır, şu evden de sıkıldıydım. O halde hadi bakalım, adios amigos. Hemen alalım, hop gidelim. Şans iksirini bakalım. Evet, gidelim, hop. Bu ne? Oy, çok güzel. Vay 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 vay. Bir dakika, şu kapı açık. Buradaki yaratıkları görmüyoruz. Ha, bir dakika, buradan mutantlayacağımız eşyayı seçiyoruz. Anlaşıldı. Bir dakika. O halde ben... Evet, bunu seçmek istiyorum.
Hile, hile, şans iksiri içilmiş, hile. Bütün maddeler değiştiriliyor.
Ya bizim... Ne oldu be? Bunlar biberon mu oldu? Ana bu ne ya? Biberon ne alaka? Of ya, of ya. Bizim uğraştığımız şeye bir bak ya. Neyse dur. Hala şansım duruyor gibi. Dur bakalım. Hacker umarım bir iş yapabilmiştir ya. Hadi bakalım. Öyle bastı ya. Hayır ya, şansım kötü şans olarak değişmiş olmalı. Hacker, hacker, hadi bir şeyler yap.
Sisteme girdim. Sisteme girdim sanırım. Uyarı, uyarı, uyarı. Sistem kapanıyor. İşte bu. Sistemi ele geçirdim. Şimdi tekrardan şanslı bir zırh gelmesi için ayarladım.
Ayarladın mı? Oo, bu ne be? Çok iyi. Bir giyeyim şunu. Hop, bunu giyelim.
Bunu çıkar, bunu giy. Hop, bunu da çıkar, bunu da giy. Şimdi hadi bakalım canavarımız neymiş bir görelim. Oo, bir dakika, silah almadık, silah almadık. Hadi bu ne be? Lazer silahı da geldi. Evet işte bu. Hacker sistemi güzel hackledi. Şimdi bu ne be? Ne oluyor be? Ne oluyor be? Oy oy oy, üstüme geliyor. Oh, oh, yok etti. Mutant yapan DNA nerede? Hayır ya, bu ne? Biberon mu veriyor şimdi? Bir dakika ya. Bir dakika, bizim hacker. Of of of, bu hile sistemini aktifleştirmeden önce hile beni gördüğü için bütün DNA'ları bebek biberonu yaptı. İnanmıyorum, şimdi bütün canavarları kessem de bana hep bunu verecek. Of of ya. Bizim hacker birazcık daha erken davransaydı en güçlü DNA'lar bende olacaktı. Şimdi buradaki canavarı da öldürsem bunu kazanacağım. Buradaki canavarı öldürsem de bunu kazanacağım. Tüh şansıma ya. Neyse, belki hacker bunu mutantlarken de bir iki müdahale edebilir. Şimdi gir bakalım. Şöyle bir dakika. Git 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 git. Hop şöyle kalktırdım. Hadi bakalım. Çıkalım yukarıya doğru. Hop yürü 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 yukarıya doğru. İşte bu. Hop indim. Tamamdır. Hop kapatalım. Hop. Şimdi evet şöyle bir mutantlayalım. Bunu attım. Enes kimyasal X ver.
Ne yaptın? Bebek biberonu mu aldın o kadar DNA arasında?
Evet ya, şansım o çıktı.
<laughs> Keşke zırhın kadar şanslı olsaydı.
Evet ya, neyse. Hadi Enes versene kimyasal X'i.
Tamam kardeşim, dur veriyorum.
Şöyle. Hadi bakalım. Attım. Hop. Hadi. Hadi kır bir iki şey yap. Hadi. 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 Ay, dur ağlama. Of of. Ağlama ağlama, sus. Allah'ım ya. Hacker, hacker umarım güzel bir şey yapabilirsin. Bunu değiştirebilirsin. Of of.
<laughs> Bebek mi yaptın cidden? <laughs> Görüyor musunuz? Oğlum gitti o kadar şeyde biberonu seçti. Ben şimdi göreceksin efsanevi mutant yapacağım.
Görürsün oğlum. Bebeğin çok daha değişik güçleri var.
Neymiş onlar?
Göreceksin.
Hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz kardeşim. Buraya kadar izleyenler şu an videoya like atmayı ve kimin kazanacağını yazmayı unutmasınlar.
Tabii ki de ben. <laughs> Sorduğun soru Enes Allah için ya. Hadi bakalım. <laughs> Gitmiş bebek yapmış ya. Allah Allah. Ama çok garip. Niye biliyor musunuz? Çünkü yani efsanevi bir zırh çıkmış. Silah da çıkmış ama gitmiş bebek, çok saçma. Ben köylümün daha böyle mutant olduktan sonra kaslı kaslı olmasından sonra bir de ateşli olmasını istiyorum. Yani ateşi yönetebilmesini istiyorum. O yüzden bir dakika, buradaki mutant yapmak için bu elementi Ateş elementini ve buradaki radyasyon elementini almak istiyorum. Şimdi sırayla hemen bakalım şansımıza nasıl bir zırh gelecek ve buradaki canavarla kapışırken hangi zırhı giymemiz gerekiyormuş. Şansımız bize bunu belirleyecek. Bastı. Bu ne be? Hop aldım. Hop bunu da giyelim üstümüze hemen. Hop bunu da çıkar giy. Bunu da çıkar giy. Oy, çok güzel. Baksanıza bizi çok fena güçlendirdi. Şimdi silahımızı görelim. Yani şöyle silahımız neymiş? Umarım güzel gelir. Umarım güzel gelir. Hadi. Allah be, bu ne ya? Ben şimdi buradaki yaratığı nasıl öldüreceğim? Oh, oh, dur be, dur be. Geri git, geri git, geri git. Allah'ım bu ne? Üstünde değişik deneyler yapılmış mutant zombi. Zaten mutant da bundan düşer zaten. Hop hop hop, öl bakalım, öl bakalım. Oh, ne yapıyorsun be? Üstüme. Ah! Ah, öldürdük. Kapat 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 kapat. Belki canlanır. Şimdi işte bu. Şimdi bu zırhları bırakmamız gerekecek sanırım. Hop şöyle hemen çıkaralım. Bunu giyelim. Bunu çıkardım, bunu giydim, bunu çıkardım, bunu giydim. Ve bunları teker teker takalım üstüne. Hop şöyle. Bunu da buraya, bunu da buraya. Ve silahımızı da buraya koyduktan sonra hadi bakalım şimdi buradaki şansımızı deneyelim. Bakalım nasıl bir zırh gelecek. Bakalım setimiz neymiş? Allah, altın geldi be. Neyse durun. Olsun yine de herhalde ateşten daha fazla mı koruyor ki bu altın ya? Neyse şansımın vardır bir bildiği, şansımıza aldık bunu. Şimdi silahımız neymiş bakalım. Bu ne ya? Aa, su sihirli asası sanırım. Bir dakika, aç kapıyı. Hop çekil bakalım, çekil bakalım. Bu neymiş? Hop şöyle atalım. Hop hop hop, öl bakalım, öl bakalım. Ah, su fırlatıyoruz. Bir dakika. Su ışınları mı fırlatıyoruz? Ne oluyor be? Bir dakika, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Yaklaşma, yaklaşma. Ölürsün eğer yaklaşırsan. Şunu bir öldürelim. Yaklaşma. Hop öldürdük. Ah. Oha, bir dakika. Efsane değil miydi bu? Kapat kapıyı. Bu da çok güzel bir silahtı. Hemen alalım buradaki ateş elementini de ve buraya silahımızı bırakalım. Kıyafetlerimizi çıkaralım. Üstümüze bunu giyelim ve hızlıca buradakileri de bırakalım. Bakalım buradaki yeşim ejderhası ya da radyasyonlanmış ejderha da diyebiliriz. Bakalım nasıl bir zırh verecek bize. Ha, bir dakika. İçerisi radyasyonlu olduğu için bu zırhlar çok normal ve çok mantıklı. Hop şöyle. Yüzümüzü gözümüzü kapatacak. Hop şöyle. Evet tamamdır. Şimdi sırada silahımız neymiş bakalım, silahımızı da öğrenelim. Alev silahı mı? Alev silahını nasıl öldüreceğiz be? Ay ay, geri git, geri git. Oy, yakıyoruz yakıyoruz. Geri git, yaklaşma bana, yaklaşırsan seni. Allah, dur dur dur, kaç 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 kaç, üstümüze geliyor. Geri git, yaklaşma oğlum seni.
Aa, bir dakika. Sanırım şansımız bu yaratıkların zayıf oldukları, evet zayıf oldukları silahları verdi. Bize çok iyi oldu. Bakayım. 3 element de üstümüzde şimdi. Şimdi bunları çıkardım. Hadi bakalım şimdi. Acaba benim köylüm nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Hızlıca gidelim. Şu vagonu kullanarak yukarıya çıkalım. Tek tek uğraşmayalım. Bekle, şunu elime aldım, buraya koydum. Hadi bakalım yukarıya doğru. Çık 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 çık. Çıktık işte bu. İndim hemen şöyle.
Oğlum ne yarım 10 saat dursaydın.
Oğlum işim uzun sürdü. Birazcık DNA aldım da ve değişik yaratıklar gördüm. Hayatımda görmediğim. Şimdi bunu atıyorum, bunu atıyorum ve bunu atıyorum. Hadi bakalım Enes, bana bir kimyasal X ver bakalım.
Al kardeşim.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Şimdi hemen attık bakalım şöyle.
Oy, ne oluyor be?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Ay motorum yanıyor. Ay, ay ne oluyor be? Allah, Allah, yanıyorum, yanıyorum ben. Ha, yanmıyorum.
Ateşi kontrol edebiliyorum.
Sen ne oldun böyle? Ay, ellerine bak, çok güzel. Sanırım en güzel mutantlanmam sen olabilirsin. Süper gözüküyorsun. Şu bebeği çok kolay alt edebileceğiz değil mi? Akuçuk akuçuk. <laughs> Şimdi bak bir dakika, ateşin içinden. Ha? Ana, ateş umurumda bile değil. Yakmıyor bile beni. Çok güzel Enes. Hadi zehirlerimizi birleştir de şu Enes'i bir, Enes diyorum, zengini bir şöyle çıt edip bir kırayım.
Tamam mı kardeşim?
Sisteme girmeye çalışıyorum tekrardan. Hadi, hadi zihin birleştirirken evet zengine ekstra güç, ekstra hız ve çoğalma. Evet, birden fazla olma yeteneği ekleniyor. Hadi eklendi. Tamamdır. Şimdi hemen sistemden çıkmam gerekiyor. Fark edilmemem lazım.
Hadi bakalım şöyle. Uf be, şöyle gidelim. Oy, hem hızlı koşabiliyoruz. Çok güzel oldu. Şimdi şuradan şöyle. Hadi bakalım. Bir dakika, ne oluyor be? Hadi şöyle yak yak. İşte bu çok güzel. İnanmıyorum. Alevin içindeyim. Alevin kendisiyim. Çok güzel oldu. Hemen şöyle girelim. Aa, burası sanırım alevden korumalı. Evet büyük patlamalarda ama karşımdaki zengini cayır cayır yakacağım. Onu mangal yapacağım. Evet, mangal yapacağım. <laughs> Bir an önce gelse de onu bir yok etsem. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor.
Ne? Ne oluyor be? Bu kadar güç, kalp, canıma bir bak. Ha, sanırım hacker işini yapmış. Şimdi gidelim. Evet, gel bakalım buraya.
Küçüklük seni. Hadi ilk sen saldır.
Yok yok. İlk biz saldıralım istersen. Bak.
He? He? Ne oluyor be? Nasıl ya? Gücüm buymuş. Neyse tamamdır, fazladan etlerim olacak. Evet, kızartacağım sizi çünkü.
Hadi bakalım, saldırın.
Ne yapıyorsunuz? Çekil. Allah ne yap? Allah dur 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 dur. Sizler bu kadar güçlüsünüz. Bir dakika, ben sizi yakmasını bilirim. Allah. Yakma gücüm ne oldu? Allah Allah, ölün bakalım, ölün küçük veletler, ölün. Allah'ım çıldıracağım. Sizler niye ölmüyorsunuz? Allah'ım bunlar niye ölmüyor? Allah kaç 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 kaç. Çok güçlüler.
Yakalayın arkadaşlar, yakalayın.
Allah sizler var ya. Ölün ölün ölün.
Hop işte böyle ölürsün. Güç büyüklükte değil küçüklükteymiş, gördün mü? Hadi bakalım. Şimdi villamda bir gezinti yapalım. Hop şöyle girelim. Çok büyük olduğu için hemen girişine kadar yürümek yerine buradan gireceğim. Of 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 of, çok güzel. Bana mangal yapalım diyordu. Burada yaparım artık. Oy, havuzu da çok güzelmiş.
Kardeşim fakir nasıl yenilmeyi becerdin oğlum?
Bilmiyorum oğlum. <laughs> Sesim gitti. <laughs> Bilmiyorum oğlum ya. Bence bu hile yaptı.
Kardeşim bilmiyorum ki.
Oğlum bir kayıtları bir tekrar izle. Bir bak bakalım ya. Belki hile sistemin bozulmuş olabilir.
Kardeşim normalde benim hiç bozulmaz ama yine senin için bir bakayım. Eğer hile yaptıysa yarın onu cezalandırırız.
Onu bir şeye dönüştürelim.
Neye dönüştürelim?
Bilmiyorum ki, onu bir şeye dönüştürmek istiyorum ama bilmiyorum. Aklıma ne gelir bilmiyorum ya.
Tamam. Bakayım ben bir kontrol edeyim, hile yaptıysa onun cezasını veririz artık.
Of ya, başım çok kötü ağrıyor. <laughs>